Şeytan en hassas olduğu, yani en aşağılandığı konu olduğu için e, Müslümanları da en çok namazla e, vurmaya çalışır ki Allah'a o iddiasını ispat etmek için. Yani namaz kıldırtmamaya çalışır Müslümanlara. Vesvese verir, rahatsızlık verir, namazı zorlaştırır. E, işte namazda bir şeyler düşündürtürür, namazını bozdurtturur ve yani eksik kıldığını ona e, ilka eder. E, dolayısıyla özellikle takva olan, e, dindar olan insanlarda e, namazı onun e, başına sanki bir haşa, bir e, dert haline getirir. İşte bunda Müslümanlar çok uyanık olacak, çok akıllı olacaklar. Şeytanın bu oyununa hiç taviz vermeyecek. Normal, mesela diyor ki Cenab-ı Allah yüzünüzü ve ellerinizi yıkayın, dirseklere kadar, ayağınızı yıkayın ve başınızı meshedin. Bildiğimiz anlamda yıkayıp hiç vesvese etmeden doğrudan gidip namaza duracak. Namaz kılarken de aklına mutlaka birçok şey gelecektir. Ona da ehemmiyet vermeyecek. Yani kıyamda olduğunu bir an için bile biliyor olsa, bir sureyi, birkaç sureyi şuurlu olarak okuduktan sonra velev ki aklına bir şey gelmiş olsa bile o namaz geçerlidir. Hiç vesvese edeceği bir şey yok. E, yani e, birçok konuda da vesvese olabilir ama o özellikle o konularda keskin bir şuurla, kararlılıkla namazı kılıp çıkmak lazım.
Evet.